Ne demişler? Tedbiri al, takdiri Allah'a bırak.
Asansöre binen bile vardı depremde, onu gördüm yani. <laughs> O yüzden pek yeterli bulmuyorum Kayseri'yi.
Hayır yok. İnsanlarımız dengesiz.
Betondan çalıyorlar, şundan çalıyorlar, bundan çalıyorlar.
Sabah saatlerinde Kahramanmaraş merkezi beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Siz Kayseri'den hissettiniz mi?
Hayır, hissetmedim hiçbir şekilde.
Peki sizce e, ülke olarak deprem bilincimiz var mı?
Yani yok.
Hazırlıklı mıyız sizce depreme peki?
Hiçbir şekilde değiliz.
Coğrafya neticesinde
İnsanların hiç önemsemediğini düşünüyorum ben. Yani ne bileyim, deprem olduğu zaman da direkt kaçsalar köylere kaçıyorlar insanlar. Canlarını tehlikeye atıyorlar. Hiç yani düşünmüyorlar. Öyle yüksek binalar yapılıyor. Burada genelde çok bina var. Yeşillik alanda değiliz. Ee, deprem olduğunda Yemliha'ya gelmişlerdi benim yaşadığım yere. Çoğu kişi yani Almancılar dahi oraya kaçıyor. Yani insanlar hiç düşünmüyor e, yüksek binaların nasıl, nasıl bir tehlikede olduğunu.
deprem bilinci var mı sizce?
Hayır yok. İnsanlarımız dengesiz.
Valla ben e, biraz uykum derin olduğu için pek depremleri hissetmiyorum ama bayağı olmuş söylentiler var yani. Ama biz farkında olmadık.
Peki depreme hazırlıklı mısınız?
E, yani muhtemelen evet. Başımızdan e, ülkece malum e, bu gibi şeyler geçince ister istemez insan e, tabii ki e, tedbir alıyor yani. Ne demişler? Tedbiri al, takdiri Allah'a bırak. Yani ilk öncelik, yani bir insan ilk önce yani yatar vaziyette hali hazırda olması lazım. Yani ölüm her an insanı bulabilir. E, bu gibi şeylerde de e, ev olsun ya da sığınak gibi yerlerde olsun kendimizi daha iyi ya da çocuklarımızı daha iyi muhafaza edebilecek yerlerde bulunmamız gerekiyor. Bunu tabii ki biraz da deprem yöneticileri ya da çalışanları daha iyi bilir. Biz ancak bu kadarını söyleyebiliriz.
Hissetmedim, evde yatıyordum. <laughs> Vallahi hissetmedim.
Hissetmedim. Peki depreme karşı yeterince bilinç var mı toplum olarak?
Yok. Yeterince karşı hiç bilinç yok yani.
Ne yapılabilir sizce? Depreme karşı nasıl önlemler alınmalı?
Nasıl önlemler alınmalı? Yani daha sağlam binalar yapılması lazım. Bir de hani eşyaları falan duvara falan şey yaparsak hani bir deprem anında direkt dibine çökebiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, Kayseri halkı biraz yobaz oldu yani.
Binaların yüksek.
Yeterli bulmuyorum yani. Hemen çok panik ataklar yani. Direkt şey yapmaya, direkt kaçıyorlar böyle hani. Asansöre binen bile vardı depremde, onu gördüm yani. <laughs> O yüzden pek yeterli bulmuyorum Kayseri'yi.
Deprem anında ne yapılmalı peki?
Ne yapılmalı? Sakince bence depremin bitmesini beklemeliyiz güvenli bir alanda evde. İşte masanın altı falan olur. Orada beklemeliyiz. Sonra deprem hafif yavaşlayınca ben çıkmalıyız yani. Bence ben öyle düşünüyorum.
Hissettik evet. O anda evimdeydim. İşime çıkmak üzereydim ama hissettim. Küçük bir sa- şey hissettik yani. Kıpırdama, sarsıntı hissettik. Çok da üzüldük. Keşke olmasa böyle şeyler. Tabii ki son depremden sonra e, Maraş'ta olan üzücü olaydan sonra olmuştur, herkeste vardır deprem.
Peki ne gibi önlemler alınmalı sizce?
Vallahi onu halk değil de e, işte halk alacak ama hani bizler değil de işte bu binaları yapanlar, bunlara izin veren Şehircilik Bakanları, ne bileyim, bunlar almalı depremlerini. Bunları kontrol eden ilgili kişiler almalı. Hani halktan değil, buradaki insanlardan, sokaktaki insanlardan. Bunlar ne yapabilir ki? Bunlar ancak kendini korumak için bir korkuyla kalabilir.
Hissettim, hafiften karınca gibi oldu. dokuz beş geçe o aralarda oldu.
Peki sizce deprem bilinci var mı bizim milletimizde?
Bilinci var kafalarında ya, apar diyorlar. Hani duyuyorlar ama duydum şöyle böyle. Halbuki çok hissetmemiş Kayseri'de. Somyanın altı börleri, gardırobun altları öyle yerlere saklamak daha iyidir.
Ben de çok korkarım depremden. Her şey yanımda yatıyorum zaten. Düdük müdük her şey, su mu. Ama hissetmedim yani.
Önlemlerinizi alıyorsunuz. Ne gibi önlemler alıyorsunuz peki depreme karşı?
Mesela yanımda her şeyim var. Telefonum, düdüğüm, suyum. Yani Japonya gibi olması, Çin gibi olması lazım.
Binalar.
Evet, binalar yaylı olması lazım. Böyle güçlendirilmesi lazım. Betondan çalıyorlar, şundan çalıyorlar, bundan çalıyorlar. Bir deprem olduğu zaman hepsi. Ama TOKİ'nin evleri çok güzel bak.
Yok abi, hissetmedim.
Peki bilinçli miyiz sence depreme?
Yok abi. Evde yatıyordum, herkes sallandık diyor da ben sallanmadım. Abi panik yapmamaları lazım. Deprem bittiği anda hemen binaları terk etmeleri lazım.
Deprem
Abi çöp kapan tutun taktiğini yapacak deprem bitene kadar. Deprem bittikten sonra bilinçli bir şekilde tahliye yapacak. Yok abi, hiç de güçlü değil benim gördüğüm kadarıyla. Yani üç dört katlı yapılması gerekirken adam on dört kat bina çıkıyor yani. Deprem için riskli abi tabii ki. Geçmiş olsun.
Ülke olarak bilinçli sayılırız neredeyse ama hala mimariler açısından sıkıntımız olduğunu düşünüyorum ben. Yapılan binaların hala güvenliği yok bence. Ha, binalarda daha sağlıklı fayanslar, inşaat ürünleri kullanılmalı açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse İstanbul gibi yerlerde mesela hiç can sağlığı yok. Nasıl diyeyim, açıklayamıyorum pek fazla ama hani can güvenliğimiz yok. Kayseri'de de öyle. Genellikle böyle lüks alanlarda, hani insanların çok olduğu yerlerde dikkat ediliyor bu tür şeyler ama çoğu bölgelerde dikkat edilmiyor. Yani gecekondular vesaire, orada da insanlar yaşıyor ama bakanlığımız vesaire bunlara pek fazla dikkat etmiyor açıkçası. Kayseri'de o kadar fazla yok ama İstanbul gibi yerlerde, dediğim büyük şehirlerde aşırı fazla var. Ama Kayseri'de o kadar fazla yok. Yani sorun teşkil edecek binalarda çok az seviyede. Önlem alındığı sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben.
Evet, hissettim. Beni sarsmadı da yalnız lambanın sallandığını gördüm. Hiç hazırlıklı değiliz. Ülke batmıştır. Jeoloji menzillerinin daha çoğalması lazım. Vatandaş hiç yapılacağı bir şey yok ki. Aniden gelir deper yani oldu.
Evet.
hissettiniz mi? Nerede yakalandınız?
Evet.
Nasıl hissettiniz?
Evde yakalandım. Saat dokuz otuz bir geçeydi. Biraz sallandık.
Sizce depreme hazırlıklı mıyız?
Depremler, artçı depremler daha yani geçmedi yani. Hala depremleri yaşıyoruz. Her an yani depremlere hazırlıklı olmalıyız. Deprem olduğunda masanın altına girilmeli. Yani kendimizi korumalıyız.
Hissetmedim.
Hissetmediniz.
Hayır.
Peki sizce deprem bilinci var mı? Depreme hazırlıklı mısınız?
Valla ülkenin yarısı bilinçli bence, yarısı değil. Bizim ülkenin çoğu binalar da eski olduğu için bence depremde yıkılabilir riski çok bence. Bana öyle düşünce geliyor. Eski binalar bence yıkılıp yenisi yapılabilir ya da e, kolonlar güçlendirilebilir. İzolasyon falan yapılabilir. Var, var bilincimiz var. Bir deprem olsa bilincimiz var yani. Endişeye kapılmamalı bence. E, çök kapan tutun hareketi, sağlam bir yere geçip kendimizi koruyabiliriz. Merdivenlere, asansöre e, korkudan hemen gitmemeliyiz.
Vallahi hissettim. Almanya'dan gelme anam da var. O da hissetti. Ne diyelim, Allah şifa versin, Allah kolaylık versin. Bütün dünyaya, bütün Türkiye'mize iyi haberler gelir inşallah.